Herkese merhaba. Fenerbahçe Beşiktaş maç değerlendirmesiyle karşınızdayım. Güzel bir galibiyet aldık. Yarışı, yarışı sürdürmeyi başardık. Oyunu, oyuncuları değerlendirerek başlayacağım önce. Sonra Becao'nun çıkmasına sebep olan üç Türk, üç Türk kuralı ile ilgili yaptığımız stratejik hatalardan bahsedeceğim. Sonunda da bu iş nereye varır, gelecek sezona dair hangi transferleri yapmalıyız ona da değineceğim. İlk evvela oyuna aslında güzel başladık. Topa sahip olduk. Oyunu domine ederek başladık. Ta ki İsmail kardeşimiz sakatlanana kadar. İsmail'in sakatlanması bizim birçok ta taşı yerinden oynatmamıza sebep oldu. Krunic girdi. Mental olarak bitik olduğu için İsmail kadar temaslı oynamıyor. Krunic biraz daha Arao tarzı bir oyuncu. Ayağı iyi. Ayağı temiz, iyi toplar çıkaran bir adam ama İsmail'deki mücadele gücü maalesef yok. Buna mukabil Becao kardeşimizi de çıkartmak zorunda kaldık. Üç, üç Türk'ü bulmak için bu sefer de hava toplarında ilk hamleyi gayet başarılı yapan Becao'dan da olduk. Açıkçası beni endişe, endişelendirdi açıkçası. Ben olsam Mert Hakan'ı alır, Freddy altı sekiz yapar. Mert Hakan da temaslı oynamayı seven, top kapmayı seven, mücadeleyi seven bir oyuncu. Aynen devam ettirdim ama hocamızın bu kararı bu şekilde oldu. Gene sete çok güzel oturduk. Set oyunlarıyla golü bulduk. İlk, ilk golümüz çok güzel. Bu İsmail Kartal'ın set oyununa yazar. Bu yerleşik oyunu ne kadar kızsanız da etseniz de en iyi oynatan Türk hoca. Hataları elbette var. İkinci yarıda bahsedeceğim zaten. Ama dediğim gibi set oyununu en iyi oynatan, yerleşik oyunu en iyi oynatan hocaya sahibiz Türk olarak yerler içinde. Golü bulduk. bir sıfır oldu. Ondan sonra orta saha işte İsmail'deki sertlik Krunic'li olmayınca on kişi olmasına rağmen Beşiktaş'a verdik. Ha bu arada hakem kararlarına değinecek olursam Necip'in de atılması gerekiyor ama ben atılmayacağına adım kadar eminim. Hakem bir kişiye attıysa Ki doğru karttan attı. Kolay kolay ikinci kişileri maalesef atamıyor. Normalde Necip'in de çoktan atılması gerekiyordu. Devreyi bir sıfır kapattık. İkinci yarıda işte demin bahsettiğim Çağlar'ın hava topu etkisizliği dediğim yüksek toplarda Beka o kadar net alamıyor. Gerek yaşadığı mental olarak çöküş mü diyeyim, bir sene Atletico'da top oynamadan gelmiş olması mı diyeyim, hava toplarında zorlanıyor Çağlar kolay indirmekte, stop etmekte. Allah'tan kırk dokuzuncu dakikada vurulan kafa vuruşuna Livakovic harika reaksiyon verdi. Trabzon maçında yaşadığı hazin olaydan sonra mental olarak dipçik gibi geldi. Helal olsun. Maç bir bir olsaydı eğer tribünlerin de atmosferi düşecekti. Gene mi olmayacak psikozuna gireceklerdi. Bunun da önüne geçti. Nitekim İrfan Can Kahveci Batshuayi'nin de arzusu ve çabasıyla çıkardığı Szymański'nin verdiği pasla güzel bit güzel bit bitirdi. Tam burada bir şey demek istiyorum İsmail Kartal'ı eğer eleştireceksek. iki sıfır olduktan sonra net biz biraz fazla gıy gıy oynadık. Fazla topu kısa pasla ayakta tutmaya çalıştık. Bu iki sıfır olduktan sonra ben olsam King'i kesin atardım oyuna. Uzun metrajı arkaya atılacak toplarla üçü bulmak için. İrfan'ı ne olur ne olmaz tutardı. Bir, bir oyun kurucu kanat bence sahada kalması gerekiyordu ama King'i arkaya arkaya uzun metrajlı toplarla Beşiktaş'ı daha çok koşturmak, farkı arttırmak için atılmasını doğru bulurdum. Bunu yapmadı, eğer yapsaydı farka da gidebilirdik. Yediğimiz gol tamamen bence biraz laubaliliği yazar. Dzeko kardeşimiz yaptıklarını inkar edemem. Kaptanımızdır. Allah razı olsun. on sekiz, on dokuz golü var. Orada topu biraz daha demlemesi gerekiyordu önü boşken.
İrfan artık ivmelenmiş, pas açısını pas geçse de alamayacak konumda. Biraz daha içeri kat edip topu demleyip kendi topu sürmeliydi. Pası net vermeliydi. Veremedik. Cenk de eski kalitesine yakışır bir gol attı ama ondan sonra tribünlerimizi ben senelerdir beğenmiyorum. Bu benim yeni söylediğim bir şey değil. İsteyen eleştirebilir. Canları sağ olsun. iki birde sanki kötü bir şey ol- olacağını beklermişçesine ölüm sessizliğine büründüler. Ne top Beşiktaş'ın ayağındayken bir yuğulama gördüm, ne Fenerbahçeli futbolcular atağa çıkarken hani itercesine ve uğul sesi duydum. Sanki sessizlik sesinde bir maç oldu. Allah'tan Sivas'ta yaşadığımız kötü senaryoyu yaşamadık. üç puan aldık. Dediğim gibi iki sıfırdan sonra özellikle oyun tarzını biraz değiştirip King'i Tadic'in yerine sola atıp uzun metrajlı toplarla farka gidebilirdik ama neticede kazanmayı bildik. Oyuncu performanslarına geldiğim zaman zaten İrfan Can'ı söylemeye gerek yok. Ama burada sadece pastayı İrfan Can'a vermek kolaycılık, hak vermemek olur. Ben bunu yapmayacağım. İrfan Can Erol Bulut'la çalıştı. Emre Belözoğlu'yla çalıştı. Başka kiminle çalıştı? Vitor'la çalıştı. Jesus'la çalıştı. Ve İsmail Kartal'la çalıştı. Bu saydığım beş hocadan dördü İrfan'dan verim alamadılar. Osayi Mosayi Mert Hakan'ı da katarım da hani İrfan özelinde konuşuyorum diye İrfan özeline eğilmek isterim. İrfan'dan bu dördü verim alamadı. Gerek oyun tarzına, oynattıkları oyun tarzına uymadığı için, gerek İrfan bu, bu seneki fiziksel kalitesine sahip olmadığı için İrfan'dan o verimi alamadılar. Bize gelmeden önce ilgilenen Sevilla, İrfan'ın fiziksel devamlılığının olmadığı için transferden vazgeçmişti. Ama Vazgeçtiği sebebi İrfan kapatmışa benziyor. Teklif gelebilir ama yirmi yirmi beş bandında olacağını düşünmüyorum. Niye? Çünkü bir yıllık sözleşmesi kalan bir adama Avrupa Kulübü Haziran'dan sonra da yirmi yirmi beş vermezler. Ha. İrfan uzatır bence o sözleşmeyi, o zaman konuşuruz. Euro iki bin yirmide de o yirmi beşte de olacak zaten. O Allah'ın emri. Dediğim gibi İrfan Can yerleşik set oyununun oyuncusu. Oyun kurucu kanadı. Gerek ondan, gerek Mert Hakan'dan, gerek Serdar Dursun'dan, İsmail Kartal'dan başka kimse verim almadı. Eğer şayet bambaşka bir oyun tarzının hocası gelseydi İrfan'ı şu an ya kiralamıştık, ya yolculamıştık, ya da bir sene daha kalıp büyük ihtimal Beşiktaş'a yolculardık. Ondan sonra da ahva ederdik. İsmail Kartal hiçbir şey yapmasa bile, ki ben onun yaptıklarını inkar edenlerden olmayacağım, gitmenin eşiğine gelmiş İrfan'ı kazandırdı. O sahayı yeniden kazandırdı. Serdar'dan katkı aldı. Batshuayi'den zaten alıyor. Dediğim gibi bazı hamleleri cesaretle yapmasını bekliyorum. Hocanın tek eksiği bu. Eğer panik olmayıp King'i, Cengiz'i sahaya atsaydı iki sıfır iken daha maç sonu daha eğlenceli bir maç sonu geçirebilirdik ama özellikle İrfan'a kattığı değer açısından ona teşekkür etmeli, saygı, yani bu konuda saygıyı sunması gerekiyor insanların ama sunmayacaklarını özellikle büyük, büyük bir kısmını biliyorum. Dediğim gibi takip mesafesinde olmak güzel. En azından sonuna kadar getirmemiz lazım.
Yok kilitli değil.
Sanırım içeride şimdi Kayseri ile oynayacağız. Galatasaray'ın evladı Burak Yılmaz çalıştırıyor. Bu konuda işte sakatlık konusu, işte İsmail'in koyduğu sertliği koyabilecek başka bir oyuncumuz olmadığı için hocanın burada eğer İsmail oynayamayacak durumdaysa ki iyi Iron Man değil, kısa sürse de kısa sürecek dahi olsa sakatlığı ben Kayseri maçında olması, olmasını beklemiyorum.
Djiku'yu altı numaraya çekip eğer Çağlar Becao denemesi yapılması gerekiyor bence. İsmail'deki top kazanma, müdahale reaksiyonunu net yapabilecek adam Djiku. Bakalım hangi tercih yapacak göreceğiz. Kayseri, Konya, Galatasaray ve İstanbulspor maçlarımız var. Ben İstanbulspor maçını her ne şartla olursa olsun artık kazanırız gözüyle baktığım için onu denkleme almıyorum. Çünkü şampiyon olacaksan havluyu atmış takımı da kusura bakmayın yeneceksin. Dediğim gibi İsmail Hoca ikinci Kayseri maçında bence Djiku'yu altı numara denemesi gerekiyor. O mücadele gücünü, sertliğini koyması açısından İsmail'den aldı. Buradan şimdi transfer şeyine gelelim. Herkes Crespo, Lincoln niye gitti diye dursun. Lincoln, Barış Tümok abi de söyledi. Mart'tan beri sakatmış. İlaveten Crespo kendisi bence gitmedi. Eş durumundan dolayı gitti Crespo. Crespo'yu hoca Fred'in partneri olarak görüyordu. Konya maçında ısınmada sakatlanana kadar Crespo, Fred, İsmail üçüncü alternatifti. Ama İspanya'da Crespo'nun verdiği röportajda kulübün yabancı kontenjanından kurtulması lazımdı. Benim de İspanya hayalim vardı. Kulübün ortak çıkarlarıyla birlikte ben de gitmek istedim. Kulüp beni göndermek istedi falan filan demiyor. Bu konuda bence yaptığımızda da Becao'nun ve Djiku'nun da olmamasına aldanarak ki yoktu zaten, Bonucci'yi alelacele getirip yabancı kontenjanını yabancı stoperden dolayı harcamak oldu bence. Ben devre arasında yazdığım için memnunum. Ben parayı basar, gelecekte gelecek için de önemli gördüğüm Emirhan Topçu'yu Bonucci'nin yerine getirirdim. O zaman Crespo'yu da göndermek zorunda kalmazdı. Yerli stoperinde olmuş olurdu. İstediğin kadar elin rahatlardı.
Burada mevzu Crespo'nun gönderilmesi falan değil. Bence Leonardo Bonucci'nin alınması gibi duruyor. Tabii bence böyle. Benim görüşüm bu. Ben tak, yönetimi de anlıyorum bu arada. Ali o kadar stopersiz kaldı ki panik, panik yapmaları gayet doğal. Ama ben o paniği ihtiyata çevirip Emirhan Topçu'dan yana kullanır, Crespo'yu göndermek durumunda kalmazdım. O zaman Zajc da maçta kalsa insanların gözüne batmayacaktı. Biz bence Zajc ve Lincoln'dan ziyade Bonucci transferinde hata yaptık ama adam da geldi. Hemen bir maçta Serdar sakatlanınca oyuna girdi. Stopersiz kalmadık. Allah'tan, yoksa İsmail Ceydan oynayacaktı. Belki de üç puan alamayacaktık. Hangi maç hatırlamıyorum. Girdi. Asist falan yaptıydı yani. üç puan aldıran bir adam oldu da ben dediğim gibi hataysa bence Leonardo yerine parayı basıp Emirhan Topçu'yu almak daha yerinde, daha isabetli bir karar olacaktı. Hemen buradan bu konudan hareketle yeni yerli kuralına geleyim. Herkes yabancı serbestisi olacak diye konuşuluyor ama bu yeni kuralda yerliler daha kıymetli olacak. Işılay sesini kız. Yeni kurallarda yerli oyuncuların kalitesinin yüksekliği daha fazla olacağı için Fenerbahçe'nin kaliteli yerliyi ezeli rakiplerine bırakma lüksü yok. Buradan Emirhan'ı söyledim. Oğuz Aydın'ı da net söylüyorum. Net almalı. Emirhan, Oğuz Aydın, Levent Mercan ve Yusuf Özdemir. Bu dördünü alırdım. E Jadon, e Jadon Beck var diyorsun Metehan. Niye iki tane sol beki aynı anda alıyorsun dersen ben tabii bu benim şahsi görüşümdür.
Jadon'ın stoper performansını hele de öğrendikten sonra daha çok beğendiğim için ben beklerin birinde oyun kurucu bek sevdiğim için bu tarz hocayla devam etmemiz lazım. İsmail Kartal gidecekse dahi. Çünkü bu oyunu oynayacak kadro yapısına sahibiz. Gene koş koş oyununu oynayacak hoca getirirsek gene sildi baştan olur. Kaldı ki ben artık söylemekten çekinmeyeceğim. Şampiyon olursa dahi zaten kalmalı da aynı tarz hoca getirmeliyiz. Bu oyunu daha iyi oynatacak. Ben, ben olsam tutarım da hadi neyse. Sizin güzel hatırınız için onu söylemeyeyim. Dediğim gibi Levent Mercan'la Yusuf Özdemir'i alır. Jadon kardeşimiz kalacaksa onu stoperlerden biri yaparım. Sol beki tamamen Türkleştiririm. Oğuz Aydın'ı rakiplerime vermem. Yerli konusunda ellerini daraltırım. İsmail gidecekse orada ne yaparım diye soracak, soracak olursanız ben şube sorumlusu ve teknik heyet olsam diye Brentford'da oynuyor mu oynamıyor bilmem. Yunus Emre Çakır mıydı? Ee, Sivas'tan giden altı numarayı alırdım. Bartu artık Allah'ın emri kalacaktır. Yerli kadrosu bu şekilde şekillenebilir. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin Mert Hakan dahil hiçbir yerli oyuncusunu bırakma lüksü yok bence. Kaliteli, kendisinde oynayabilecek kapasitede kapasiteye sahip bütün yerlileri toplaması gerekiyor. Rakiplerine bir sınıf altını bırakacaksın. Zamanında Aziz Yıldırım e, e, Ümit Milli Takım'ın çekirdeğini almıştı. Ali Koç da veyahut da Saadettin Saran da on iki yabancı kuralını düşünerek bu bu stratejiyi uygulamak durumunda. Abdül, Abdülkerim'i almamak bize bir şampiyonluğa mal oldu. Bunu açık açık söylüyorum. Aynı hataya düşmememiz gerekiyor. Transfer konusuna da böylece değindim. Ha, Malay konusuna da değineyim.
Eğer şayet Batshuayi ile yollar ayrılırsa, Dzeko da giderse ki Manaj'ın artık yurt içi piyasasıyla alınacak fiyatı kalmamış. O on on bir verilirse Anadolu'daki topçular, topçuya bu kadar verir, verilir mi diye infial olacağı, olacağı için vermezler. Ben olsam ama yedi sekiz dokuzu Manaj için gözden çıkartırım. Komple forvet, top, top saklama özellikleri de var. Zaten Türkiye'den alınabilecek iki forvet var. Biri Manaj, biri de Antalyaspor'da top koşturan Adam Buksa. Hele de aynı oyunu devam ettirecek hoca tipi gelirse ki gelmeli veya İsmail hocamız kalırsa bu iki forvetten birini bence alırım. Buksa'nın alınması da daha, daha olası, daha elverişli görüldüğü için onu dahi zorlarım. Yaşı da yirmi sekiz yirmi dokuz, dört senelik götürür. Dzeko'nun yaptıklarını yapabilecek oyun zekası da olan bir topçu. Dzeko da ona kalacaksa bile tecrübelerini, birikimlerini aktarır. dört beş seneni götürür. Transferle de ilgili söyleyeceğim bu. Dediğim gibi şampiyonluk şansımız epey bir azalsa da ben Fenerbahçe'yi hiçbir zaman izlemekten vazgeçmedim, geçmeyeceğim. Güzel, güzel galibiyet için tebrik ederim. Eleştirilerimi de tenkitlerimi de saygı çerçevesinde yaptım. Zaten şunun şurasında kalmış üç hafta. Dedi, daha önce dediğim gibi İstanbulspor maçını saymıyorum. Eğer şampiyon olacağız diyorsak o maçı al- almalıyız zaten. İstanbulspor'un da iddiası da yok. üç maçta yapabileceğimizin en iyisini yapıp takdiri bırakmak lazım. Ama zaten hakem kararları adilane olmuş olsaydı Fenerbahçe'nin en az beş altı puan farkla, dokuz on da diyen vardı ya, hadi neyse, beş altı puan farkla önde giriyor olması gerekirdi. Daha önce dediğim gibi hakem kararlarının adilane Görüldüğünde Avrupa'da Galatasaray'ın Şubat'ı zor gördüğünü, bizim ise Nisan, Mayıs aylarını görmeye başladığımız devrelerdeyiz. Zaten Şubat'ı görmeyi senelerdir alışkanlık haline getirdik. İşte bu da kamuoyu nezdinde bazı şeyleri göstermesi gerekiyor ama nerede? Millet Okan Mokan övmekle meşgul. Dediğim gibi takımımın özellikle ilk yirmi beş dakikadaki oyunundan memnun kaldım. Dediğim gibi İsmail çıktığında ben Mert Hakan'a dönerdim ama hocamız Krunić'e dönmeyi tercih etti. iki sıfır olduğunda da biraz yan pas geri pas yerine King'i öne atar. üçü dördü bulmaya, insanları daha da keyiflendirmeye uğraşırdım ama neticesinde ben realist bir adamım, kazandık. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Darısı Kay, Kayseri, Konya maçına, sanırım dışarıda, sonra Kayseri içeride ya da tam tersi. Umarım kazanır, yarışı sonuna kadar sürdürürüz. Umarım İsmail Yüksek kardeşimizden de hayırlı haber alırız. Biraz uzun tuttum, kusura bakmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.